Herkese günaydın. Bugün 14 Ocak Cuma günü haftayı bitirmek üzereyiz ve haftayı bitirirken takvim bugün itibariyle ciddi anlamda bir veri akışına sahip olacak ve bakacak olursak saat 10 itibariyle İngiltere'den açıklanması beklenen aslında haberler, veriler açıklanmış olması lazım. Ancak herhangi bir açıklama henüz düşmüş durumda değil. 16.15'te Lagarde'ın konuşmasını takip ediyor olacağız. Euro bölgesinin aslında Lagarde'ın konuşmasıyla alakalı beklenti faizlerle alakalı bir söylem olup olmayacağı yönünde olacaktır. Çünkü enflasyonla alakalı sıkıntıyı tabii ki Euro bölgesi de yaşıyor. Ancak buna karşılık olarak faizle alakalı herhangi bir söylemde henüz bulunmuş durumda değiller. 16.30'da ABD'den gelecek iki tane veriyi takip ediyor olacağız. Ve aslına bakarsak beklenti doların aleyhine olduğunu gösteriyor. Hafta boyunca aslında dolardaki zayıflığın devamını izledik. Bakalım önümüzdeki hafta itibariyle bunun değişmesi mi, daha doğrusu değişmesini tahmin ediyoruz, değişeceğini tahmin ediyoruz. Çünkü bazı ürünlerde önemli bölgelerdeki bekleyiş sürüyor. Bakalım nasıl bir hareket olacak. Haber başlıklarımızı şöyle bir inceleyecek olursak bu haftanın kazananı altın. Altında kazanç haftası haber başlığımız. Altın geçen hafta %1.8 düşüşle kapattıktan, geçen haftayı %1.8 düşüşle kapattıktan sonra bu hafta %1.6 yükselişle kapatmaya hazırlanıyor. En son Kasım ayı başında haftalık bazda böyle bir yükselişi kaydeden değerli metal son iki aydaki en kazançlı haftasına doğru ilerliyor. Ve bakacak olursak ons fiyatına doların en çok işlem gördüğü para birimleri karşısındaki performansını ölçen spot endeks %0.2 düşüşle 1162 seviyesine kadar geriledi ve dolardaki zayıflama dolar cinsinden fiyatlanan altın gibi emtiaları da destekledi. Faizlerle alakalı söylemlerden dolayı ons tarafındaki düşüş gerçekleşmişti ancak bu düşüşler faizlerin %80 oranında fiyatlandığını aslında bize gösteriyor. Bakalım Mart ayına doğru ons tarafında nasıl bir hareketlilik olacak? Geçtiğimiz haftadan itibaren bakacak olursak haftaya düşüşle başladıktan sonra FED Başkanı Powell'ın salı günkü şahin açıklamaları sonrası yükselişe geçmişti ve enflasyon beklentileri aşmasıyla da yükselişini sürdüren ons altın perşembe günü bir miktar kayıp verse de cuma günü yeniden yükselerek haftayı 1826 dolar civarında kapatmaya doğru ilerliyor. Tekrar grafiklerimizden de bunu inceleyeceğiz ve küresel piyasalarda Mart fiyatlamaları haber başlığımız. Küresel piyasalarda fiyatlamalara FED yetkililerinin açıklamaları yön veriyor. Özellikle açıklamalarda devam eden FED yetkilileri bu yıl faiz arttırımlarının Mart ayında başlanmasına sıcak bakıyor. Bu söylem aslında uzun süredir dile getirildiğinden dolayı fiyatlama bu sebepten dolayı gerçekleşmiş diyebiliriz. Tabii ki faiz artışıyla birlikte gerçekleşmeyen kısmı da görmüş olacağız. Ve Mart ayına işaret ediliyor. Özellikle FED yetkilileri tarafından açıklamalara bakacak olursak ortak kararın Mart ayında faizin arttırılacağı yönünde olduğunu söylemek mümkün. Aynı şekilde FED Başkan Yardımcısı Brainard'dan da enflasyonla mücadele vurgusu geldi. Aynı şekilde söylemler devam ediyor. Ekonomiyi büyütmenin anahtarının enflasyonla mücadele olduğunu tabii ki söylüyorlar ve bunun da karşılığında Fed'in özellikle ekonomik genişlemeyi devam ettirebilmesi için üstesinden gelmesi gereken en önemli görevin enflasyonu kontrol etmek olduğunu söyledi ki bunun da karşılığında aklımıza faiz artışı geliyor. Evet, BM raporu küresel ekonomik toparlanma hız kaybediyor diye bir açıklama yayınlamış. Birleşmiş Milletler Dünya Ekonomik Durumu ve Beklentiler 2022 raporunda küresel ekonomik toparlanmanın kalıcı iş gücü piyasasındaki zorluklar, tedarik zincirinde yaşanan sıkıntılar ve artan enflasyon baskısı nedeniyle ters yönde bir rüzgara karşı karşıya olduğunu, ters yönde bir rüzgarla karşı karşıya olduğunu kaydetti. Ve raporda küresel ekonominin 2022'de %4, 2023'te ise %3,5 büyümesinin beklenildiğini açıkladılar. Bakalım devamında neler olacak? Biz şimdi gelelim teknik grafiklerimize. Euro dolar 4 saatlik grafikte uzun süreli bu bölgeyi takip etmiştik ve bu bölgenin üzerinde fiyatlamaların sert bir şekilde gerçekleştiğini geçtiğimiz 2-3 gün boyunca takip ettik. Geri çekilmenin devam etmesi durumunda mevcut hareket eğer satış baskısıyla bir düzeltme yapacak ise 1.13.82, 1.13.63'ü takip ediyor olacağız orta vade ve yükselişin devam etmesi durumunda 1.15.13, 1.15.49 bölgesi Euro dolar için tamam mı devam mı bölgesi niteliğinde olacak. O yüzden bu bölgeye ulaşma durumunda fiyatı mutlaka burada yakından takip ediyor olacağız. Sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolarda da özellikle 4 saatlik grafikte takip ettiğimiz bir bölge vardı ve bu bölgenin aşılmasıyla birlikte tekrar yükselişin devam ettiğini gördük. Mevcut fiyatın içinde bulunduğu alan ise gerçekten uzun vade bir direnç bölgesi, haftalık ve günlük grafiğe ait bir bölge olmasından kaynaklı ve soluksuz yükselişin gerçekleşmiş olmasından kaynaklı bir düzeltmenin gerçekleşebileceğini işaret ediyor. Özellikle zirve üzeri, yani son oluşturduğu zirve 1.37.49, 1.37.50 bölgesi üzerinde 4 saatlik kapanış olmadığı sürece gün içerisinde geri çekilmelerde 1.36.41'leri takip ediyor olacağız. Özellikle yatay destek hattı altında gerçekten hacimli bir kapanış, ardından bir düzeltme oluşması halinde mutlaka bu bölgeye tekrar bir test hareketi yapmasını bekleyerek bu alanda güzel bir fırsat değerlendirilmesi gerçekleşebilir. O yüzden bu haftayı da bu şekilde bitireceğiz. Muhtemelen 1.36.40 bölgesine kadar bir geri çekilme olması muhtemel gibi görünüyor.
USD Japon yenine bakalım. USD Japon yeni aslında sert yükselişini aynı şekilde sert düşüşle sonlandırdı gibi görünüyor. Şöyle bir inceleyecek olursak 4 saatlik grafikteki hareketi direnç bölgesi destek olarak çalışmadı ve tekrar satış yönlü ihlal gerçekleşti ve hiçbir bölgeye tam anlamıyla aslında riayet etmediğini görebiliyoruz. Hiçbir destek direnç çok da fiyatı engelleyebilmiş durumda değil. Aynı zamanda destek hattının altında kapanış gerçekleştirmiş durumda. Satış baskısının devam etmesiyle birlikte bu hareketin aslında son destek bölgesine kadar devam etme ihtimali bulunuyor. Beklentimiz direnç bölgesi altında kaldığı sürece orta vade bu baskının satış yönlü devam etmesi olacaktır. Ancak tekrar yükseliş yönlü bir tepki bulabilirsek kilit bir seviye olarak 114.220'yi verebiliriz. 114.220'nin üzerinde 4 saatlik mum kapanışı ile birlikte tekrar direnç bölgesinin testine yükseliş yönlü bir tepki ile çıkabilir. USD Japon yeni sonrası dolar TL'ye şöyle bir göz atalım. Dolar TL'de buradaki bekleyiş hala devam ediyor. Aslında bölge üzerinde kapanış yapmadan önce çok sert bir ayrılış gerçekleşmiş olmasına karşın tekrar bu toparlanmayı yaptığını görebiliyoruz. 13.84 ve 13.48 bölgesi artık bir tamam mı devam alanı dolar TL içinde. Bu bölge üzerindeki hareketlilikle birlikte bu alanda ne kadar çok uzun süre sıkışma devam edecek olursa yön bulduktan sonra gideceği daha doğrusu yöne doğru çok daha hacimli hareket gerçekleştirmesini bekleyebiliriz. Ki dolar TL bunu daha önce defalarca yapmıştı. Hatta şöyle bir yakın tarihe bakacak olursak ne kadar uzun süre sıkışma ardından gelen hareket o kadar hacimli oluyor. Ve aynı benzer bir durumda burada görebiliyoruz. Destek hattı olarak aslında alt zaman diliminde bir trend dönüş formasyonu olan obovari bir hareket gerçekleştirmiş gibi görünüyor olsa da çok da sağlıklı bir yapı oluşturmuş diyemeyiz. O yüzden fiyatlama burada güzel bir destek oluşturdu. 13.50'nin kırılımıyla birlikte 12'lere doğru bir yönelim olabilir ama hem seviyenin üstünde kaldığımız sürece yukarı yönlü hareket beklemekteyiz teknik olarak. Aynı zamanda 13.84'ün üzerinde hareket olmadığı sürece de geri çekilmeyi yapmak durumunda kalacak. Evet, DAX grafiğimize şöyle bir bakalım. Saatlik grafikten takip ettiğimiz DAX'ta aslında 16.081, 16.050 bölgesine işaret etmiştik ve bu bölgenin önemli bir direnç oluşturduğunu, bölge üstü kapanış olmadığı sürece geri çekilmenin 15.766'ya doğru tekrar devam edebileceğini söylemiştik. Çünkü orta vade satış yönlü hedefini aslında daha öncesinde DAX karşılamış oldu. Şu an tekrar bu bölgeyi ziyaret etmek isteyebilir, bölgenin üzerinde kapanış yapmadığı sürece.
Ve bu bölge ziyaret edildikten sonra bir tepki alabilir. Tepki aldıktan sonra 15.766'dan itibaren yukarı yönlü hedefler güncellenecektir. Ama orta vade şu anki direnç bölgesinde kısa vade satışların en azından 15.766'ya kadar devam etme potansiyeli bulunuyor. Tabii ki bu bölge üzerinde saatlik kapanış dahi yapacak olursa yeni bir zirveye doğru test hareketi gerçekleşebilir. Ons grafiğimize bakalım. 4 saatlik grafikte takip ettiğimiz onsta yine bir türlü geçilemeyen bölgeye ulaştık. 1832 ve 1822 fiyatlama bu bölgenin altında kaldığı sürece geri çekilmeyle 1806'yı takip edebiliriz. 1806'dan yeni bir yönelim yine direnç bölgesine doğru olursa ki bölge geçilmediği sürece direnç olarak engel olması yükselişe bekleyeceğimiz değişmeyecek hareket olacak. Ancak bölge üstü fiyatlamayla 1853'lere doğru hızlı bir yükselişte görmemiz mümkün. Şu anki görünümde saatlik grafiğe bakacak olursak bir çift tepe ve bu çift tepenin daha önceden beri geçilmeyen direnç bölgesinde oluşuyor olması kısa vade satış baskısını aklımıza getiriyor. 1806'ları bu yüzden takip edebiliriz, satış baskısı devam edecek olursa. Brent petrole şöyle bir bakalım. Brent petrolde aslında günlük grafikte önemli bir yol ayrımındaymış gibi görünüyor olsa da hala yükselişini sürdürdüğünü görebiliyoruz. Ancak bu bölgede özellikle 85-48'in üzerinde günlük kapanış olmaması şartıyla yapının düzeltme hareketini takip edebiliriz. Ancak gördüğümüz üzere Brent petrolde petrol fiyatını düşürmemek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bakalım bunun sonu nereye varacak? Ve gelelim US 100 endeks tarafına bakacak olursak, endeks tarafında beklentimiz satış yönünde karşılanmıştı ve 15.410, 15.295 bölgenin altında günlük kapanış olmadığı sürece yükseliş yönlü tepkiyi bu alandan bekliyoruz demiştik ve aslında ilk hedefimizi karşıladıktan sonra ikinci hedefe yakın bir bölgeden tekrar ciddi bir satış baskısı aldığını görebiliyoruz. Şu anki grafikte yükseliş devam edecek olursa 15.740 ve 16.096'yı takip edebiliriz. Özellikle bölge altında yeni bir satış baskısı görmemiz durumunda ise 14.707 ikinci senaryo olarak en azından grafiklerimizde mevcut. <clears throat> SP500'de de beklentimiz karşılandı satış yönünde ve yükseliş yönünde tekrar direnç bölgesi ziyaret edildikten sonra yani burada bir kısa vade çift tepe görüntüsü ve satış kendi daha doğrusu kısa vade trend tekrar kırmızıya dönmüş diyebiliriz. 4709 seviyesine doğru yükseliş olması durumunda takip edeceğimiz ilk seviye 4709 olacak. Ardından 4752 üzerinde kapanış yapmaması takdirde bölge üstü kapanış olmamak şartıyla geri çekilmeyi tekrar 4656'lara kadar görebiliriz. Ancak hacimli bir yükselişe karşı bölge üstünde fiyatlama olması halinde ise son zirvenin testini gerçekleştirmek isteyecektir.
Evet, endekslerden sonra kripto tarafına şöyle bir bakalım. 4 saatlik grafikte BTC'de özellikle takip ettiğimiz grafiğimiz. Evet. Beklentimiz neydi? 42 bin dolarlı seviyelerin olduğu bölgede bir taban oluşturduktan sonra yükseliş yönlü hareket gerçekleşmesi durumunda 46 bin dolar ve 48 bin dolar, 2 bin dolarlık bölgeyi takip etmeye devam ediyoruz. Asıl beklentimiz bu alanda oluşacak diye tahmin ediyorum. Bu bölgenin üzerinde fiyatlama olması durumunda da çok ciddi bir alım tepkisiyle karşılaşabiliriz. Ancak bu bölgenin üzerinde kapanış gerçekleştiremeden tekrar satış baskısı alacak olursa da üçüncü bir satış dalgası önemli fiyat eşiğine kadar gerçekleşebilir. O yüzden hala bu bölgeyi takip etmeye devam edeceğiz. Ethereum'e bakacak olursak, evet, Ethereum'da da paralel beklentimiz mevcuttu. BTC'ye paralel olarak yükseliş devam edecek olursa ilk olarak 3500 dolar, ardından kilit seviye 3781 ve 3850 dolar bölgesini takip ediyor olacağız. Bölgenin üzerindeki fiyatlamalar alım yönlü ciddi tepki yaratacaktır. Aksi halde de tabii ki bir diğer senaryomuz bölgeler geçilmediği sürece tekrar satış tepkisi alması durumunda daha güçlü bir satış hareketi, satış dalgası görmemiz mümkün olabilir diyelim. Ve bu haftayı da bugün itibariyle bitiriyoruz. Bunun haricinde geçtiğimiz hafta itibariyle zaten piyasanın fiyatlamasını bu hafta görmüştük. Önümüzdeki hafta da aslında Mart ayına ne kadar yaklaşacak olursak dolar tarafındaki hareketlilik o denli artacak. Özellikle sterlin dolarda, euro dolarda, ons tarafında gözler açıklanacak tüm verilerde olacak. Enflasyon verileri açıklandı. Enflasyon verilerinin dışında kalan konu artık tabii ki tarım dışı istihdam sürprizinden sonra faiz artışlarının söylenmesi ve Mart ayında ilk faiz artışı yapması beklendiğinden dolayı o güne kadar karışık bir seyir devam edebilir. Ancak Mart ayından sonra işler değişecek diyebiliriz. Evet, bu arada eğitimlerimize başladık. Dün ilk eğitimimizi yaptık ve pazar günü saat 8'de asıl konularımıza geçmeye de başlayacağız. Hala geç kalmış değilsiniz. Mutlaka katılım sağlayın diyelim ve her zaman hatırlattığımız gibi herhangi bir ticarete girmeden önce uzman danışmanlarımızdan temel ve teknik konularda destek almayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar. Tekrar görüşmek üzere.